Elif?
Azat, benim sana bir şey söylemem gerekiyor.
Elif ne oluyor? İyisin değil?
Değilim. Ben yani bu olanlar.
Elif ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Ben Reyyan'ın nasıl olduğunu soracaktım.
Bunun için mi ağlıyorsun? Yani nasıl olsun işte. Kız perişan. Bir yandan da Aslan Beyler daha fazla canını yakmasın, bu saçma intikamdan vazgeçsin diye amcamın suçsuz olduğunu kanıtlama peşinde.
Ben bu olanlar içinde, Reyyan içinde çok üzülüyorum.
Elif, sen gerçekten iyi misin? Yani Reyyan'ı da arayabilirdin. Açar yani senin telefon sonuçta sen.
Benim Reyyan'ı arayacak cesaretim yok.
Neden?
Yani yüzüm yok. Sonuçta ben abimin suçsuz olduğunu biliyorum. Ama ne olursa olsun Reyyan'ın sesini duyunca yapamam. Yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Benim kapatmam gerekiyor Azat. Her şey için çok teşekkür ederim.
Elif bak ben bir...
Sen de affetmeyeceksin beni. Sen de.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.